3 Temmuz'da enflasyon rakamları açıklanacak ve memurların gözü de o rakamlara özellikle çevrilmiş durumda. Kamu Birliği Federasyonu hem zam talebini dile getirmek hem de yaşadıkları sorunları duyurmak amacıyla Ankara'da bir miting düzenledi.
Birinci dereceye gelmiş tüm memurlara sınıf ayrımı herhangi bir şart koşulmaksızın 3600 ek gösterge verilmeli.
3600 ek gösterge tazminat taleplerini dile getirdiler. En düşük memur aylığının yoksulluk sınırı üzerine çıkarılmasını istediler.
Ek göstergeler tazminat yansıtma oranları artırılmalı. Ardışık iki ek göstergenin tazminat yansıtma oranı arasındaki farklar eşit olmalıdır.
Kamu Birliği Konfederasyonu Ankara Anıt Park'ta Büyük Devlet Memurları Mitingi düzenledi. Konfederasyon Başkanı Osman Kaya memurların taleplerini dile getirdi.
Vergi dilimi %15'e sabitlenmeli. Ülkenin büyüme oranında hesap edilecek refah payı her yıl yılbaşında ücretlere ayrıca yansıtılmalıdır. Özel hizmet tazminatı, ek özel hizmet tazminatı ve yan ödeme puanları arttırılmalıdır.
Kaya, aylık bağlama oranlarının değişmesi nedeniyle emekli olduklarında kamu çalışanlarının maaşlarında büyük düşüşler yaşandığını söyledi.
5510 öncesi ve 5510 sonrası kamu çalışanlarının emekli aylığı bağlanma oranlarının eşitlenmesini talep ediyoruz.
Kamu Birliği Konfederasyonu Genel Başkanı Kaya, memur ve memur emeklisine Ocak ve Temmuz aylarıyla Ramazan ve Kurban bayramlarında yılda 4 defa birer maaş ikramiye verilmesini talep etti.